Bugün sizlerle birlikte Xiaomi'nin robot süpürgesini inceleyeceğiz. Mi Vacuum Mop Pro. Hem de sizlere bir robot süpürge önerisi olmuş olur. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Şu anda kutumuzdan çıkan tüm ürün ve aksesuarlarımız şu anda önümüzde duruyor. Burada robot süpürgemiz var. Şarj istasyonumuz var. Şarj istasyonumuzun prize bağlanan bir adaptörü var. Burada sulu mop mevcut. Bu çok güzel arkadaşlar. Hemen altından açtığımızda buraya su dolduruyoruz ve robot süpürgemiz bizler için paspas yapabiliyor. Bu da hemen paspas yapabilmemiz için bir aksesuar. Robot süpürgenin temizleme işlemi bittikten sonra otomatikman şarj istasyonuna gidip kendini şarj edebiliyor. Tabii ki bu adaptör prize her zaman bağlı olması gerekiyor şarj istasyonu ile birlikte. Siz evde olmasanız bile telefondan kontrol edebilirsiniz. Telefondan temizliği başlatabilirsiniz, duraklatabilirsiniz. Bu çok güzel bir avantaj. Mi Home uygulamasını telefonunuza veya tabletinize indirerek bu robot süpürgeyi telefondan uzaktan rahat bir şekilde kontrol edebilirsiniz.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time.
Ve arkadaşlar biz bu robot süpürgeyle şarjı %100 iken tam tamına 110 dakikalık bir temizleme işlemi yapabiliyoruz. Yani şarjı %100'den %0'a yaklaşık 110 dakika içerisinde bitiyor. Ve bu robot süpürgemiz tam 4 saatte full şarj olabiliyor. Hemen robot süpürgemizin üstünde sensörleri mevcut. Bu sensörler sayesinde merdiven gibi yerlerden düşmüyor. Bu çok güzel bir özellik. Önünde çarpışan araba mekanizması bulunuyor. Yani bir yere çarptığında hasar almıyor. Şu şekilde yumuşak bir çarpışa uğruyor. Çok da robot süpürgenin çarptığını söyleyemeyeceğim. Çünkü sensörler çok güzel bir şekilde çalıştığı için işte koltuğun kenarına, duvarlara çarpma olmuyor. Sadece ilk seferde birazcık evi tararken oluyor. Evi bir kere taradıktan sonra hemen telefonunuza evin krokisini çiziyor. Ondan sonra bu krokiyi hemen kolay bir şekilde temizlemeye başlayabiliyor. Robot süpürgemizi gerçekten benzersiz kılan özellikleri mevcut. Bir adet su haznesi bulunuyor arkadaşlar. Bu su haznesine su koyarak, sakın kimyasal koymayın, sirke vesaire de koymayın. Sadece su haznesine su koyarak hemen şuradan takabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada burada bir tane de toz haznesi mevcut. Buraya hemen su haznesini takarak arkadaşlar robot süpürgemiz bizler için paspas yapabiliyor. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Eğer aklınızda bir soru kaldıysa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumları tek tek cevaplayacağım. Sizce bu robot süpürge nasıl, alınır mı? Bunları da yorumlara bekliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.